Selam dostlarım, Casino Make kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz canlar. 10K'lık kasa ile geliyorum. Muazzam bir kasamız var. En sevdiğim oyun serisini yakaladım. Geyik'ten sonra, Zeus'tan sonra artık Sweet'teyiz, şekerlerdeyiz canlarım. Artık bu taktiği bunda da denemek istiyorum. Bildiğiniz üzere pek farm'a yönelik bir oyun tarzım yoktu ama Sweet'te biraz bir ısındırmak amaçlı merdiven taktiği kullanıp bir ufaktan başlamak istiyorum. Hadi bakayım Sweet'cim, üzmezsin M2. Güzel güzel ödemeler bekliyoruz senden. Bol bol şekerli, bol bol X'li oyun olsun, kurban olduğum. Güzel ekran. Lan güzel ekrana hemen bir nazar değer be kardeşim. El muzları da aç burada. Aç artık şu yeşilleri olmadık yerde gösteriyorsun ya. Şunun güzelliğine bakar mısın da. İşte baba, tekli üçlüde kalıyoruz. Tekli üçlüde. Abi şöyle bir 120'den de bir yoklayalım. 4-5 spin spin arkası artı bahis yükseltme yapacağım. Bilginiz olsun canlarım. 140'tan da bir double'layalım bakalım. Abi 2 şekerde gösterme. Hele 3'te hiç bırakma. Girersen tam gir. Üzme meyikçini diyorum. Dostlar 8K'ya bir band alalım. Son spin mi yapalım? Ya da şöyle bir 140'tan daha deneyelim. Bir cacık çıkmaz. Şaşırtır üzüm de geldi. Erik'le kombinin güzelliği. Ama arkası karamel yok be kardeşim. Karameli niye bağlamaz ki Allahsız çocuğu? Şunlara baksana ya. Oy, yeşilin de güzelliği. Abi buralarda şeker olması lazım ama kurbanın olayım. Boş ekranları sevmiyorum. Böyle küçük ödemeler tatmin etmez. Switch'im. Keşke pragmatiğe söylesek de bu ara ödemelerin yanına bir X de koysa. Muazzam olur, muazzam. Sadece görüntü abi. Sadece görüntü. Anasını sattım oyunu. İlla diyor ki Make'cim satın alacaksın. Mecbursun diyor. Ulan hadi Make'i üzme oğlum. 8K'dan içerideyiz. Başlasın bakalım. Güzel spinli oyunlar. Üzüm gelir abi. Ay anana avradını senin. Teke üzüm, çifte karpuz. Yazık günah be kardeşim. Bir manuel müdahale edeceğim. Çok zor sürmesi. Şaşırtmadı baba. Yani şaşırtmadı. Acil kendine gelmen lazım. Bir müdahale daha. Ananı sikeyim oyun gibi senin. Rezillik 8K'ya 1300 nedir? Kendine geliyorsun Sweet. Elmanın güzelliği. İşte o X'i koymasan yeşili bile koyardın oraya. Yani kupaya falan ne gerek var? Kurban olduğum. Abi 62 gitti, 62. Sonda bu pragmatik yapacak ya, pardon. Ananı sikeyim, küçük de 4 varmış burada. Sen nasıl kitapsız bir oyunsun ya.
Baba hep mi bizi mi bulur? Hep mi bizi bulur? All in. 3K içeride. Acil toparlanmalı. Güzel güzel devam etmeli Sweet'im. Artı 5 severim. <clears throat> Oyun yeni başlıyor. Daha başlamadı bile. Şu 4'ü çok güzel değerlendirsek. Sür kızım da ne süreceksin ki? Anasını sikeyim. O lollipopudur, şekeridir. Niye koyarsın ki ekrana ya? Geçerli ekran. Sür biraz daha. Ya. Teke mavi teke. Oo gene karameller. Eyvahlar olsun ya. Sade görüntü yemin ederim ya. Abi bu X'i atma. Tek kalem X at. Kurbanın olayım. Baksana eğriyi yakalamıyor ya. Tek eğriyi almıyor. 37,5 nedir? En kötü artı 5. Tav olurum. Güzel olurdu. İşte olurdu. Yapmıyor baba. Gate'den sonra bir seriyi yakalayamadık ya Allahsız oyunda. Şöyle bir karamel de atsa. Gelse karamel erik. İki çifte çifte. Yetmez yetmez. 73,5 katı yetmiyor be kurban olduğum yetmiyor. En kötü oyunu kurtaracak gibi duruyor. Sonda ne var? Tamam abi oyunu kurtar. Bir tane X alar buraya artık. Yo Allah'ın cezası ya. Yani şu ekranda bile bunu açmıyorsa daha diyecek bir şey yok. Ben de senin inadına giderim Switch'im. 180'den abi. Var ya benim ne duruma kırıyor. Ay 2'de kaldık gene. Şöyle bir 4 tane gelse. Muazzam olmaz mı dostlarım ya? 4 tane daha indirse. Üzmese meyikçiğini. Ulan Allahsız çocuğu güzel elmalar. Kurban olayım 2, 1, 1, 1. İşte kırılma noktası bura. İşte kırılma noktası bura. Anasını siktimin oyunu. Yani öyle bir dönüş atardık ki 18K'dan bir anda içerideydik be. Yazık günah ya. Abi şu ekrana bakar mısın? Şunun güzelliğine bakar mısın da? Sonuç yok babam. Bir tık aslında 200'den de vursam mı? Muz da gelir. Abi çok iyi abi. Gene tek be. Gene tek be kardeşim. Yeter be Sweet'im ya. Bak bıraktık gate'i, geldik yanına. Sendeyiz. Oynamıyorum bir daha. Tövbeler tövbesi çifte karamel. Ulan şunları niye içeride yapmazsın? Bak karamel de geldi baba. Yazdığı bareme bakar mısın ya? 3K direkt. Canlarım hiç satın almaya yönelmeyelim diyorum ya. 3K'mız var, hatta 4'ümüz var. Baba vurulur aslında ya. Şuraya 2 tane indirse. Ananı sikerim bir 3'te bırakırsan. Heh. 2'de bırak da delirtme yani beni.
Farmda da iyi topladı yalnız şaka maka ya. Yüksek betin de güzelliği bu dostlarım. Öbür türlü cacık. Bak bir tane şekeri attı. Çalkalantı yapıyor. Ey girseydin ya öyle be. Muazzam olurdun ya. Mükemmel olurdun be Sweet'im. Dostlarım 4K'dan içerideyiz. Ödüyorsun ödüyorsun. Make'ciğini ödüyorsun. Erik gelsin. Güzelsin. Kötünün iyisi abi. Kötünün iyisi, yapacak bir şey yok. İstanbul. Bir K yazsın bakalım. İlk oyun ilk line. Devamlılığını bekliyorum dostum benim. Baba bir müdahale. Ya buraları açman lazım ama şu bir tane kalbin, bir tane kalbin ne işi var orada ya? Baba 7 gibi. 7 gibi. Ters totem yapayım da şu yeşilleri alsaydım bari, Allahsız çocuğu. Kötünün iyisi bir ekran. Abi ikinci line'a kalkmıyor oyun. Yok. Muslukları öyle bir kapatmışlar ki. Muz da gelsin oğlum. Gelsin ama şurada bir muz gelmiyorsa yazıklar olsun. Yani 2K yarı yarıya zarar. Anasını sattımın oyunu. Son 10 spin dostlarım yaptı yaptı. 200'den. Ya farmda da böyle yüksekten yakalasın be abi. Zaten farmda çok ödeyen bir oyun değil. Satın alacağım baba bunda ama bağladım mı da bağlıyor be reisim. Baksana şuraya bir anda 3 tane indirse şaşırmam da. Yapıyor öyle dengesiz hareketleri arada. Üzüm çifte. Sen nasıl bir oyunsun ya? Sen nasıl bir oyunsun be kardeşim? Şöyle 250'den vurayım bakayım. Görüntü ekran. Vallahi yeşil de gelecek gibi. Sweet yapma be. Harbi üzdüm be oğlum. Eyvahlar olsun ya. Eyvahlar olsun. Yapar mı comeback? Bir cacık yapmaz. Amına kodumun oyunu yapar mı? Dostlarım. Kalan bakiyemize bak ya. Şaka gibi ya. Her gün canlı yayındayım. Canlı yayınlarımda tüm dostlarımı aramızda görmek istiyorum. Güzel etkinlikler, çekilişler var. Katılmamanızı, gelmenizi umuyorum. Yorumlar kısmına linkimi sabitliyorum Twitch kanalıma. Tüm dostlarımı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.